Hani mutluluktu sezonun sonu? Hani tadacaktık şampiyonluğu? Nasıl yaptın Fener sen bana bunu? Kader diyemezsin bizi sen siktin. Hani mutluluktu sezonun sonu? Hani tadacaktık şampiyonluğu? Nasıl yaptın Fener sen bana bunu? Kader diyemezsin sen kendin ettin. La lay la lay la lay lay la lay lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. Hani mutluluktu sezonun sonu? Hani tadacaktık şampiyonluğu? Nasıl yaptın Fener sen bize bunu? Kader diyemezsin bizi sen siktin. La lay la lay la.